Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan geri döndüm. Yorumlarınızı okudum arkadaşlar. Herkes PES 2013 istemiş. Ben de bugün onu göstereceğim. İlk önce Game Hub'u indireceğiz. Ondan sonra PES 13'ün dosyalarını indireceğiz. Opera'ya giriyoruz. Ben size bu sayfayı şeyde paylaşacağım, açıklamada. Bu arada Game Hub'u da paylaşacağım. Açıklama diyorum, yorumlarda. Ondan sonra bunu yine de indir diyorsunuz. Yine de indir dedikten sonra indir butonuna basacaksınız. Ben indirdim. Bakın burada. İndirdikten sonra Game Hub'u da indireceğiz. Şuraya Game Hub APK diyorsunuz. Bir dakika, buradan değil de Game Hub. En üsttekine tıklayacaksınız. Böyle olacak. Ondan sonra Android Download'a gideceksiniz. Her şeyi yaptıktan sonra arkadaşlar Z Archiver'e indireceksiniz. Z Archiver. Bu da Play Store'da var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar indirdiğimiz dosyayı bulacağız. Ben ki Download'a giriyorum. Ondan sonra aşağıda PES 13 nerede? Heh, burada. Bunun üzerine tıklayacaksınız. Klasöre çıkart. Klasöre çıkart dedik. Bekliyoruz. Arkadaşlar benim yaptığım bu arada demo sürümü. İsteyen tam versiyonu da indirebilir. Benimki tam versiyonu desteklemiyor. İndirirsem yani çok kasar. Bu demo arkadaşlar. İnecek böyle. PES 13. Arşiv başarıyla çıkartıldı arkadaşlar. Üstlerde bir yerde PES 13. Bakın burada. PES 13 exe. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Game Hub'a giriyoruz. Ondan sonra şuradan My kısmından, şu üstte My kısmı diyor ya, oraya giriyoruz. Ardından Import Games diyoruz. PC Game. Ondan sonra Download. Ondan sonra PES 13. Gördüğünüz üzere bunu basıyoruz. Buna basıyoruz. Ondan sonra da bakın PES 2013 Exe. Buna bastığımızda arkadaşlar oyunumuz otomatikman kurulacak. Confirm dedik. Bakın buraya eklendi. Üzerine basıyoruz. Ondan sonra inmesini bekleyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar internette bunun ayarları da var. Ben ayarları yapamıyorum. Sebebini çözemedim. Bu böyle 153 MB'a kadar inecek. Sizde başka bir megabayt olabilir ama 153 MB olması lazım. İnmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada sayenizde 100 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Başka hangi oyunu indirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. İndireyim. Ama arkadaşlar yorumunuzun altına da telefon modelinizi de yazın arkadaşlar. Bazı oyunlar telefonları desteklemiyor. Belki tam versiyonu desteklemiyor mesela. Bakın arkadaşlar çok az kaldı ve bitti. Şimdi güncellemelere falan bakıyor. Oyunumuz çalışıyor arkadaşlar. Bakın şurada da demo diyor arkadaşlar bu arada. Oyun çalıştırılıyor. Bakın. Oyun başladı. Altta da arkadaşlar FPS'imiz yazıyor bu arada. Ben şu anda 60 FPS alıyorum. Bakayım. Şuradan. Tam ekran da yapabilirsiniz. Tam ekran daha güzel oynanır. Buradan FPS'inizi maksimum 120 FPS olsun. Hayır kız kız. Ben nasıl oynanacağını burada çok iyi bilmiyorum arkadaşlar. İlk kez siz yaptınız diye oynayacağım. Tamam. Tamam. Sallıyorum arkadaşlar şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Hayatımda da çok futbol oyunu oynamadım.
Royal London Stadium. Evet, hadi başlayalım. 4 FPS alıyorum arkadaşlar. Yani tam sürümünü indirirsem ne olur acaba? Ama bunun grafik kısmı da vardır. Ben grafik kısmını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada bir sonraki videoda hangi oyunu çekmemi istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Onu da yapayım. Sınavlarım falan bitti. 15 tatilde rahatız. Sonra arkadaşlar tüm tuşlara basıyorum. Video 7 dakika olmuş. Başla. Bu benim. Bismillah hadi. Çok kasıyor abi. Muhtemelen kayıttayım diye arkadaşlar böyle. Sizin telefonunuz daha iyidir. Siz de kayıtlı olmazsınız. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tekrardan söyleyeyim, hangi oyunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Onu çekeyim arkadaşlar. Ama bu videoya bir 5 like gelsin arkadaşlar. Öyleyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.